Arkadaşlar tebrik ederim sizi gençler. Aferin vallahi. Alnlarınızdan öpüyorum tek tek. Başarılar. Hadi başarılar hocam.
Sağ olasın Ali abi.
Sağ olasın. Uludağ Spor'u yönetimini, bütün aileleri, hocamı, sizleri tek tek tebrik ediyorum arkadaşlar. Emeğinize sağlık. Siz bu yazın sıcağında sizleri yorduk, terlettik. Hepinizin ayaklarına sağlık tekrar yeniden. Bu kupayı sizlere kaptana vereceğim önce. Ondan sonra sevineceksiniz.
Hadi hep beraber ondan sonra kaldıracağız. Tamam.
Abdurrahman abi gel. Ahmet gel canım. Hep beraber verelim arkadaşlar. Ekip olarak.
Şöyle o zaman şöyle ortaya alalım.
Hadi.
Takımı şöyle gelsin.
Gel.
He.
Gel yanıma canım. Ortaya gel.
Gel kaptan sen gel. Ha.
Ya diğerleri de yanaşsın.
Hadi siz de yakın bakın.
Gençler yanaşın.
Hadi.
Hep birlikte.
Hayırlı olsun. Buyurun.
Hadi bakalım.
Evet ha.
Hadi beyler.
Bravo!
Bravo, bravo, bravo. Aferin.
Yok.
Nereye? Bak bak ben dedim birinci olursam madalya benim dedim.
Tamam. Eyvallah.
Ahmet Bey'i yemekten dolayı alkışlayalım beyler. Bravo!
Dur dur Ahmet, fotoğraflar atın.